Ya nöbette. Öğrencim yere düşse yanında bitenim ben. Ama her yanda vurulan benim, her yanda ölen ben. Kınamayın, artık yeter. Yasamız çıksın hemen. Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Akçakale'de kafatası çatlayan benim. Haliliye'de dövülen ben. Karaköprü'de hakaret yiyen benim. İstanbul'da ölen ben. Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Hakarete uğradık, olsun dedik. Küfür işittik, öğrencimiz için yutkunduk. Yaralandık, eğitim hakkı engellenemez dedik. Şimdi ölüyoruz. Yetmedi mi artık? Yetmedi mi? Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte. Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır.
Bir yerde medeniyet inşa edilecekse orada öğretmen vardır. Öğretmendir toplumu ayağa kaldıran. Öğretmen o ölürse toprak ölür, medeniyet dağılır, gelecek kararır. O yüzden şunu herkes bilsin ki bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Ağzınıza sağlık arkadaşlar.